Ay arkadaşlar, umarım çalışıyordur bu. Bu mikrofonu sırf uzaktan çekim yapabileyim diye aldım ama hiçbir şekilde kendimi göremiyorum. Annem geldi yanımda, o yüzden böyle utanıyorum çekim yaparken sesim içime kaçıyor. Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem. Tıp fakültesi son sınıf öğrencisiyim, yani internüm. Konu hakkında videolar çekiyorum. O yüzden abone olmak isterseniz. Yaklaşık bir yıl önce ben iki bin yirmi bir yılına yirmi bir hedef videosu çekmiştim. Şimdi onu açıp izleyeceğim. Ne kadarını gerçekleştirdim, ne kadarını gerçekleştirmedim birlikte bakalım istiyorum. iki bin yirmi iki yılına yirmi iki hedef koyar mıyım? Ondan da emin değilim arkadaşlar. Çok fazla bir sayı. Belki on iki hedef, belki iki hedef falan koyarım. <laughs> E, videoyu izlemeden önce size söylemek istiyorum ki çok
Çoğunu gerçekleştirmediğimi düşünüyorum. Bakalım.
Hedefi sizinle paylaşacağım.
eski videomu size tekrar izlettiriyormuş gibi hissettim.
Umarım size de bir parça da olsa motivasyon.
Yalnız arkadaki ışık dekoru harika olmuş.
Ama videoya giriş
elli tane ışık açmışım arkada.
yapmadan önce sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi odamı süsledim. Sırf sizin için. Birinci madde Almancamı ve İngilizcemi ilerletmek arkadaşlar.
Bu Almanca işine yaklaşık bir ay önce başladım. Bırakmıştım ve ilerlettim gerçekten. Yani A sıfır derecesinden A bir derecesine çıktım. İngilizceyi film dizi izleyerek tabii ki de hani ne kadar yere kadar geliştirebilirim. İngilizce kitap aldım, okudum. Yeni kelimeler öğrendim. Hani çok mükemmel derecede C bir seviyesinde İngilizcem olmasa da belli bir miktar geliştirdiğimi düşünüyorum. Bu cepte. Bu oldu.
İkinci madde ise okumadığım kitapları bitirebilmek.
Buradaki amacım, hatırlıyorum, kitaplığımdaki bütün kitapları bitirmekti. Çoğusunu okudum ama okuyamadığım kitaplar var. Sıkıcı buldum. O yüzden yeni kitaplar aldım, yeni kitaplar okudum. Bu fifty fifty gerçekleştirdiğim bir hedef oldu bence.
Yogada ilerlemek. Şimdi yaklaşık bir aydır Çetin Çetintaş'ın Toprak Elementi yogasını yapıyorum.
İşte bu dostum, işte bu. Arkadaşlar size şunu anlatmak istiyorum. Belki büyük bir motivasyon sağlar. Su elementi dışında hepsini bitirdim ama elli kere yaptım diğerlerinde. Şöyle söyleyeyim. Toprak elementini tek seferde bitirdim. Hiç ara vermedim. Element yogalarını yaparken bir gün bile aksatsanız en başa dönmeniz gerekiyor. Toprak elementi kırk gündü. Ateş elementi yirmi bir gündü. Hava elementi on sekiz, su elementi on sekiz. Ben ateş elementine on sekizinci güne geldiğimde bir gün bıraktım ve en başa aldım ve bu üç kere oldu arkadaşlar. Tam üç kere. Ben üç kere ateş elementi yaptım. Birini on sekiz, sonra bıraktım. Başa döndüm. Yine on sekiz yaptım. Sonra diğerinde on sekizinci günde yine böyle yapmamamı gerektiren koşullar çok fazlaydı ama pes etmedim, yaptım ve ateş elementi aralarında fiziksel olarak çok zorlayan bir yogaydı. Hava elementini bitirdim. Su elementine başladım arkadaşlar. Yapasım gelmedi. Kabus gördüm her defasında ne zaman <laughs> başlasam. Dedim bana bu kadar yoga yeter. Ara verdim. Zaten internet'ten dolayı da rahat rahat vakit bulamıyorum. Aslında istesem bulurum da hepsi bahane yani sonuçta. O şekilde bence ben bunu gerçekleştirdim. Yani o Ateş elementi üç kere yaptım ya. Bu arada hava elementini de bir kere ara verdim. Sonra en baştan başladım. Hedef videosundaki gerçekleştirmekten en memnun olduğum, en mutlu olduğum şey hedef bu.
Evde yemek yemek istiyorum. Şimdi beni yakından tanıyanlar bilir ki dışarıdan yemek söyleme konusunda kimse benim elime su dökemez.
Hayır, bu hedefim gerçekleştiğini düşünmüyorum. Yani böyle sıkılıp bir hafta boyunca evde yemek yapıp yiyince kendimi kutlayan bir insanım. Şimdi ise
Söylüyorum, hala dışarıdan söylüyorum çoğunlukla.
çok saçma bir hedef olmuş yani. Kızım sen kendini tanımıyor musun?
Her gün yirmi sayfa Guyton okuyacağım. Guyton nasıl bir...
Bir diğer maddesi de yirmi sayfa Robbins okumaktı. Bunları izlemesek de olur bence. Zaten üç gün sonra dedim ki ama ben, ben bu videoda niye böyle bir şey demişim. Gerçekten kendime o kadar güvenmişim ki videoyu çekerken böyle arka plan mı etkiledi beni, videoyu çekme gazı mı, iki bin yirmi bire olan umutlar mı etkiledi bilmiyorum da çok gaza gelmişim belli yani.
Yine en az yirmi sayfa Robbins okuma. Analog kamera. Analog
Aldım. Yemin ederim aldım. Bir de gaza gelip iki tane aldım. Bir tanesi bozuk çıktı.
Çok çok gazla çalışan bir insanım.
Bir tane film bitirdim ama ikisinde de mekanizmasını falan çözmek için açtım. İnşallah fotoğraflarım yanmamıştır. Fotoğrafları paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Çok güzel fotoğraflar var içinde. O fotoğrafları görmek için beni Instagram'da takip edebilirsiniz. İşte P R yapma uzmanı oldum şu an.
Bir diğer madde düzenli günlük tutmak.
Ben bunu gerçekleştirdim bence. Benim için çok bir şeytanın bacağını kırdım bu konuda. Çok her gün düzenli günlük yazdım. Hayır yazmadım ama iki bin on üç yılından beri tuttuğum bir günlük var. Aha şu kalınlığı şu kadar falan. Liseden yazmaya başlamışım. Bu zamana kadar bitmemiş. Ve ben o defteri bitirdim. Bu benim için büyük bir başarı. Yeni bir deftere geçtim. Evet, bu benim için büyük bir başarı. Bence gerçekleştirdim ben bunu.
Gelelim bir diğer maddeye. I M D B'de ilk yüzdeki bütün filmleri izlemek.
Şöyle bir şey oldu. Ben oturdum. Bir ara film izledim. Bayağı bir film izledim. Ben dizi insanıyım. Oturdum onları izledim. Ama hiçbirini de kontrol etmedim yani. I M D B'de ilk yüz film. İlk yüz filmi hani nerene sığdırıp izleyeceksin? Bu nasıl bir gaza gelmedir ya? Ne kadar saçma bir hedef bu ya.
Bilgisayarımda, telefonumda, her yerde dijital temizlik yapmak.
Yani ben bunu bir yıl boyunca mı yapacaktım? Bir kerelik mi yapacaktım herhalde? Bir kerelik kabul edip bunu yapmışım gibi gösterelim mi? Mükemmel bir hedefmiş.
Ama daha fazla anı biriktirmek, eşya koymak. Ben
Anı biriktikçe koyuyoruz kardeşim. Anı birikmiyor ki. <laughs> Ameliyata girdiğimi bilen bir hoca bana çikolata ikram etmişti. Onun kağıdını saklıyorum. Başka bir takipçimden çok güzel bir hediye geldi. Derya, bunu izliyorsan sevgiler. Onları saklayacağım. Bana aldığın hediyeleri saklayacağım.
YouTube'da yüz bin aboneye ulaşmak.
Bunu çektikten sonra anladım ki bu, yani bunu buna da aşırı gaza gelmişim ben. Ama şunu sonradan böyle değiştirdim. Kendi kafamda yazsa on bin. Ve şu an on bine az kaldı. Bence üç bin abone az bir sayı. Üçte biri de olsa. on bine ulaşmamı sağlamak amacıyla bana yardım etmek istiyorsanız abone olup beni paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenip istatistiklere beni sevdirebilirsiniz.
on bin hmm, ama yüz bin. Hayal etmekten korkmayın arkadaşlar. Daha fazla hobi edinmeyeceğim. Hobilerimi ilerleteceğim.
Daha fazla hobi edindim mi? Hayır, edinmedim. Peki bunu büyük bir başarı olarak göstermem gerçekten bu kadar saçma bir hedef olabilir mi ya? Ama edinmemişim. Belki de gerçekleştirdiğim en kolay hedeflerden birisi buydu. Çevre şartları falan buna asla izin vermedi. İnternlük asla buna izin vermiyor. Belki bu hedefi gerçekleştirmeme engel olacak tek şey ameliyata girme hobisiydi. Dediğim gibi stajyer değiştiği için hiçbir şekilde fırsat bulup zaten ben dahiliye intern olarak gidip genel cerrahi ameliyatına girsem ne alaka falan derler. Çünkü internüz ya. Senin burada ne işin derler, işin yok mu derler. Stajyerler istiyorsa gitsin bol bol ameliyata girsin o yüzden.
Bir diğer madde ise rüya defteri tutmak.
Rüya defterini bir kere falan tuttum. Yani bir tane, iki tane rüyamı yazmışımdır herhalde. Sonra tabii ki de bununla uğraşacak zamanım yoktu. <laughs> Kalkıp güne hazırlanmam gerekiyordu. O rüyamı düşünecek, işte yazacak vaktim olmadı. Bunun bir boş insan hobisi olduğunu fark ettim. Yani boş insan demeyeyim de çok fazla boş vakti olan insan hobisi olduğunu fark ettim sonradan.
Bir diğer isteğim çok ilginç. Bit pazarına gitmek.
Bu nereden aklıma gelmiş olabilir? Belki burada arkadaşımla bit pazarına giderim. O yüzden buna ne diyeceğimi bilmiyorum. Büyük ihtimal gitmeyeceğim. O yüzden yapmadım diyorum. Çok da gerekli bir hedef değilmiş. <laughs>
Puzzle yapmak, düzenli puzzle yapmak.
Düzenli puzzle yaptım ama Simba geldiğinden beri kedim olur kendisi. Ben puzzle bıraktım. Bir yerlere saçılıyor, bulamıyorsun parçalarını, işte kedi oradan oraya oynuyor. Zaten o yer yani onu ortaya bıraksam. Bence yaptım. Gözüm kör oldu ondan sonra zaten.
Bir diğer şey ise hastanede sık sık ameliyata girmek, gözlem yapmak. Şöyle bir şey var ki ben
Yaptım. Genel cerrahi stajında ben bayağı bir ameliyata girdim. İşte plastik ameliyatı falan stajyerken daha az girdim. Genel cerrahide bayağı girdim ve hepsine isteyerek girdim. Hiçbir şekilde zorlamadım kendimi. Arkadaşlar da sağ olsun, onlar benim kadar hevesli değildi. Beni gönderiyorlardı kendilerinin yerine. Teşekkür ederim.
Bir şeyleri unutmamak. <laughs> Hala unutuyorum. Bilmiyorum, gittim kan da verdim. B on ikiye de baktırdım. Gayet yerinde çıktı.
Ukulele çalmak.
Çok çaldım gerçekten, ukuleleyi baştan sona <laughs> çok iyi biliyorum. Yok, çalmadım arkadaşlar. Şu anda gerçekten ilgi duymuyorum. Yapacak çok şey var. Ona daha sıra var.
Birinci ve en son maddemiz her yaptığım şey için kendime teşekkür etmek.
Evet kardeşim, çok banal geliyor. Bir şeylerden etkilenmişim ben burada herhalde. Bir Instagram yazısı falan okumuşum belli. Bunun farklı bir muadilini düşünebiliriz bence. Her yaptığım şey için kendimi aşırı eleştirmemek gibi. Ki bu konuda da bence ilerliyorum. Umarım. Bunu gerçekleştirmiş sayacağım kendime. Bu zor zamanları atlatabilmek, Türkiye'de yaşıyor olabilmek bile bir teşekkür etme kaynağı kendine. Arkadaşlar, bence yarısını gerçekleştirdim, yarısını gerçekleştirmedim. Çünkü zaten yarısı saçmalıktan ibaretmiş, onu fark ettim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz kadarıyla mucizevi bir şekilde hepsini de gerçekleştirmedim. Yeni hedef videosu gelir mi sanmam. Çünkü iki bin yirmi birden anca sağ çıktı. iki bin yirmi ikide ne olacağını bilmiyorum. Belki umutlanıp bir video çekerim, onu da bilmiyorum. Şeyi hiç unutmuyorum. Bu yirmi sayfa Guide'ın yirmi sayfa Robbins'i günde. Bir tane arkadaş fotoğrafımın altına yorum yapmıştı sonra. Gerçekleşmeyeceğine dair bir yorumda <laughs> bulunmuştu.
Evet, gerçekleşmedi.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. iki bin yirmi iki yılı güzelliklerle gelsin. Allah kalbine göre versin herkesin gerçekten. Ne dileğiniz varsa gerçekleşsin. Ama sadece iyi insanlarsanız. Çekiyor mu şu an? Siz hedef olarak neler belirlemiştiniz ve ne kadarını yaptınız, ne kadarını yapamadınız? Bu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O önceki videoma yorum yapan, kendine hedef koyan insanlar mesela. Sizler neler yaptınız? Hala bu videoyu izliyor musunuz mesela? Tıp kazanmak isteyenleriniz kazandı mı? Yurt dışına gitmek isteyenleriniz gitti mi? Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.